OrtoCare'den merhaba. Peki skolyozda hangi dereceye, hangi eğriliğe, hangi tedaviyi vermekteyiz? Genelde on ile yirmi beş derece arası eğrilikleri büyüme çağında sıkı takip etmekteyiz. altı aylık, üç aylık, bir yıllık takiplerle film değerlendirmeleri yapmaktayız. Bu dereceler arasında genelde korse kullanımı yapmıyoruz. Herhangi bir cerrahi karar vermiyoruz. Bu dönemde hastalara özellikle medikal pilates, Schroth egzersizleri ve yoğun hareket egzersizleri vererek derecelerini düzeltmeye ve derecelerini korumaya yönelik tedavi veriyoruz. yirmi beş derecenin üzerinde korse tedavileri kullanmaktayız. Hastalara özel bilgisayarlı analizlerle yapılan korselerle günlük takma saatleri yirmi dört saat, on altı saat, on iki saat korse tedavileri kullanmaktayız. otuz beş derecenin üzerinde ise ve adolesan çağda ergenlik çağını kapatmamışsa, yani derecenin ilerleme ihtimali yüksekse skolyoz cerrahilerine karar vermekteyiz. Skolyoz hastalığı sadece bir kemik hastalığı değildir. Akciğer, kalp, mide, bağırsak ve iç organ sorunları da görülmekte. Herhangi bir skolyoz hastalığınız varsa bunu hafife almayın.